Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında dün yaşanan bir yükseliş hamlesi denemesi vardı 1884'lere kadar ama devamı gelmedi. Neden gelmedi? Powell'a baktığımızda açıklamasını gördük. Powell'ın açıklamasına rağmen en azından bir deneme yapıldı. Bu olumlu bir tarafta. Benim beklentim aslında 1855'lerin kırılmaması aşağı yönde ama tabii ki yukarı yöne kendisini atamadıkça, zorlandıkça aşağıdaki desteği de zorlamaya başlayacaktır. 1-2 hafta böyle geçebilir. 1-2 hafta sonra toparlanmanın tekrardan 1970'lere doğru gitmesini sağlayacak datalar gelecektir diye tahmin ediyorum. Yellen'ın açıklamalarını dinledim. Ekonomide bir resesyon olmayacağının sinyali olarak ifade etti son gelen datayı. Bu datanın etkilerini tabii ki oldukça önemsediklerini görüyorum ve aynı zamanda da Powell'ın da önemseyeceğini ve faizleri beklenenden daha fazla artırabileceğini görüyoruz. Ben size şunu baştan söyleyeyim. Bakın, aslında faiz artışları devam edecek. Buradaki altın yükselişini beklememin sebebi faiz inecek diye değil. Bu ekonomiyi düzeltmeye çalıştıkça düzeltemeyecekler diye altında yatırım yapıyorum. Aynı zamanda dünya gündeminin getirdiği jeopolitik etkilerinde sürmesi beklentisi. Bu şuna evirecek bizi eninde sonunda. Faiz artmış olacak, enflasyon yukarıda kalacak. Bu sefer faizi tekrardan artırma sürecine girdiğinde belki altın aşağı yönlü etkilenebilir gibi gözükecek ama bu sefer aslında dengenin bozulduğunu göreceğiz. Çünkü Amerikan sisteminde bu kadar yüksek faize rağmen düşmeyen enflasyon ve artmaya devam eden bir etki. Çünkü aynı zamanda da istihdam artışı devam ediyor. Bunun etkilerini görmüş olacağız ve yukarı yönün baskısı altın tarafında sert sonuçlara sebebiyet verecek. Tabii bunu önümüzdeki aylarda göreceğiz. Şu anda kısa vadede anlatmadığım bir durum. Gram altın tarafındaysa gramda dikkat edilmesi gerekense aslında gramda alttaki destek noktasına kadar bir geri çekilebiliriz. Belki bunlar 1120'ler olabilir. Buralardan güç toplayıp yeniden 1230 denemeleri olacaktır. Biraz sabırlı olmak gerekiyor çünkü hasar büyük. O hasarın tekrar onarılması gerekiyor ve onarılacaktır. Bununla ilgili hiçbir endişem yok. Aynı zamanda yatırımıma devam etmeyi düşündüğümü ifade edeyim. Şimdi gelin hep beraber grafikleri birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında güne yine olumlu başladığımızı görüyoruz. 1872'de tutmaya çalışıyor. Görüyorsunuz koyu mavi olarak görünen noktanın üzerindeki şu noktanın üzerindeki kalıcılığa devam ediyor. Aslında tepki noktasının buradaki 1897'lere kadar olması, hatta 1900'lerin üzerine atmayı denemesi lazım. Dün de bekledim ben bunu. Powell'ın açıklamaları olumlu. Faizlerin biraz daha artabileceğini söyledi ama buradaki sınır elbette önemli. Faizler buraya kadar arttıktan sonra 5.5'tan 6'ya geldikten sonra bence çok bir şey fark etmeyecektir. Ama ons altın tarafında satışların etkili olduğunu gördük. Şu anda yara sarma sürecinin devam ettiğini, toparlanmaya çalıştığını görüyoruz. Bakın buradan da daha önceki toparlandığı nokta tam dip noktası olduğu nokta görüldüğü gibi şuradaki nokta. Buradan şuraya gelmesi, ansızın 1937'ye gitmesi an meselesidir diye düşünüyorum. Fakat sabretmemiz gereken nokta ne? Bu da haftalık tarafındaki şurası bakın.
Haftalıkta kırdığı bir destek var. Aslında kırmaması gereken fakat sert satışla haftayı kapatması sebebiyle şu noktanın altında kapatıyor. Bakın tam 1883-84'lere denk geliyor buradan gelen destek. Burası bu kadar kolay kırılmaz. Kırıldıktan sonra test etmekte de bu kadar kolay zorlanıyorsa birkaç hafta belki oyalayacaktır diye düşünmek lazım. Oyalamanın ardından buranın içerisine atıp tekrardan kaldığımız yerden yukarı yönlü hareketin devamı söz konusu olmalı. Şu anda jeopolitik risklerin arttığı bir gündem ön plana çıkmıyor. En azından Rusya-Ukrayna gerginliği açısından baktığımızda, Powell'ın açıklamaları tarafına baktığımızda ise zaten değişkenlik gösteren bir durum yok. Orada da dezenflasyonist bir ortam olduğunu ifade ettiğini gördük. Bunları da gördükten sonra değişkenlik sağlayan sadece gelen iş gücü piyasasındaki rakamlar. Burada tabii ki bu rakamları beklemediklerini de ifade ediyorlar. Aslında rakamların detaylarının çok farklı olduğunu zaten en azından söylemek lazım. Bu ayrı bir durum. Fakat buradan itibaren biz şuna bakacağız. 1883'ün üzerine atabilirsek kendimizi 1970'lerde buluruz. Burayı kırar mıyız korkusu var herkeste. 1860-55'lerdeki desteği. Ben kıracağımızı düşünmüyorum. Kıracak olsak burayı bu noktaya doğru kırmazdık. Yukarı yönlü bu kadar gitmezdik. Şuralarda bir yerde dönerdik. Bu kadar tepe noktaya gitmemizi gerektirecek bir durum olmazdı. Gram tarafında ise beklentim ne? Beklentim tabii ki dedim ya, kur korumalıyı yaptım. Buranın itibariyle artık aslında aşağı gelse benim açımdan olumlu. Ama yukarı gitmesi aslında olması gereken ve olması için zaten denediğim bir durum. Neden? Çünkü yukarıdaki şu noktaya baktığımızda 1155'lerin tekrar üzerine atıp şu bandın içerisine girmemiz lazım. Bir enstrümanın yukarı yönlü hareketi için pozisyon açarsınız, aşağı yönlü hareketi için açmazsınız. Açtığınız pozisyon yukarı yönlü yükseliş hamlesi anlamında beklentimi sürdürdüğümü ifade eden bir durum. Halen yukarı yönün sürmesini ama geri çekilmelerde şu maviye gelir mi kısmı 1114. Burayı biraz yatay tutarlarsa şuralarda bir yerde kesişir, 1134 olur. O anlamda biraz daha sakin bekleme süreci olmasını bekliyorum. Diğer tarafta ise yeşil ortalamada geçmekte zorlandığı noktanın 1144'lerde olabileceğini göstermiş. Yeşil ortalamayı çok çabuk kırdık. Bu normalde olacak şeylerden değildir. Ama kırdık elbette, görüldüğü gibi dikkatli olunması gereken nokta. Gümüşe gelirsek, gümüşte direnç noktasının hala 23.40'larda olduğunu görüyoruz. 23.40'lara doğru bir atak gelmeli. Bu kadar çabuk kolay kırması normal değil. Atak da gelip şuradan bir test etmeli. En azından 23.40'ı gerçekten kırdı mı diye göreceğiz. Beklemeye devam ediyorum. Halen ortada bir emare yok ama bugün en azından bir yeşil umut olarak karşıda duruyor. Gram tarafında ise şu noktanın özellikle kırmızının üzerinde kalıcılık yapsa hareket devam edecektir. Bunu çok bahsettim aslında ama kalıcılık sağlayamadı. Sonra yeşille stop gerçekleşti, aşağı doğru geri çekiliyor. Stop gerçekleştikten sonra yeni giriş noktası tekrardan 14.60.
Şu anda bir görüntüde bu anlamda hareket beklentisi olmasına rağmen henüz daha görüntü yukarıya doğru çevrilmiş değil. Aşağıda maksimumda gelebileceği noktada 11.85. 11.85 olması için Rusya-Ukrayna savaşının hızlanması gerekir diye ifade edelim. Aynı saatlerde Dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.